Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün işaretlerden, bıraktığımız şeylerden, geride kalanlardan söz edeceğim. Bugün aramızdaki kelimelerde iz kavramını ele alacağız. Efendim merhabalar. Aramızdaki kelimelerde bugün iz kavramını kullanıyoruz. Bugün tabii ki izi çok kullanıyoruz. Gündelik hayatta sıklıkla dilimizden düşürmediğimiz kelimelerden biri iz. Aslında somut bir gösterge. İşte yürüyoruz, iz bırakıyoruz. İşte bir yere elimizi basıyoruz, orada iz bırakıyoruz. Parmak izimizden bahsediyoruz. Bir iz dediğimiz şey aslında fiziksel, maddi bir e, işaret. Ama gündelik hayatta pek o maddi, fiziksel bağlamlarından ilerleyerek konuşmuyoruz. Evet, suça, suça bulaştığınızda, ne bileyim herhangi bir kriminal hikayenin parçası olduğunuzda izlerin çok büyük bir anlamı oluyor. Belki bir adresi sormak, bir adrese ulaşmak için bir izi takip etmeniz gerekiyor ama günlük yaşam daha çok kavramı metaforik anlamda kullanıyor. Metaforik anlamlar önemli çünkü biz onlara ilginç derinlikler yüklüyoruz. Onlarla bir mecazi, onlarla bir mecaz peşinde ilerliyoruz. Bu nedenle belki gündelik hayatta izlediğimizde bazen sınırları çok zorlayan bambaşka bir dünyaya evriliyoruz. Bugün bunu biraz konuşmak istiyoruz. Yani genellikle şöyle bir soru soruluyor. Ya ne iz bıraktın? Senden kalan nedir? Bazen çok değerli düşünürler, yazarlar, edebiyatçılar, ne bileyim bilim insanları, bunların e, bıraktıkları hikayeler, hatıralar, kamusal alanda yarattıkları hatıralar, bütün bunlar dikkatle gözlendiğinde insan şu soruyu sorma gereği duyuyor. Ne iz bıraktı? Kimi nasıl etkiledi? Topluma, hayata, gündelik hayatın akışına ne tür katkılar sundu? Yani koşturup duruyoruz. Ee, bazen bütün koşuşturmalarımızın anlamlı olduğunu iddia edecek bir güce sahip değiliz. Yani işte koşuyoruz.
Pazartesi diyoruz, cumartesi oluyor. Haftalar nasıl geçiyor, günler nasıl geçiyor? Eğer bir gönül adamı bize hayatını anlamlı kıl, böyle boşuna koşturma, yaptığın işlerin bir değeri olsun, bak sen artık yaşını başına aldın diye uyarıda bulunmasa, koştur koştur aynı hikayenin içerisindeyiz. Aynı hikaye. Akşam sabah, akşam sabah hep birbirine benzeyen, hep birbirini kovalayan hikayeler. Ama işte iz bırakmak çok daha farklı bir olay. Evet, netameli bir tarafı var. İz bırakmak emek istiyor, irade istiyor, çaba istiyor. Bütün bunları yapabilmeniz için sizin bir sorumluluk üstlenmenizi gerektiriyor. Hayatımızda çok izler var. Mesela yaralar var, küçük yaralar. Onların izleri kolay kaybolmuyor. Dostlarımızın bize bıraktırdığı, bıraktığı huzursuzluklar, geçmişten gelen yaralar, çocukluk travmaları, yaşadığımız kayıplar, hüzünler. Bunların izleri öyle kolay kolay kaybolmuyor. Bunları hani böyle bir çırpıda çıkaralım, bunlardan vazgeçelim, unuttum gitsin falan diyerek gözden çıkarılacak şeyler değil. Yaralar iz bırakıyor ve bu izler her gördüğümüzde, her dokunduğumuzda o hikayeyi yeniden yaşamamızın kapılarını aralıyor. Bir kısmı böyle. Bazıları da tarihsel. Karşılaşmalar, savaşlar, büyük trajediler, büyük alt üst oluşlar. Sadece bireylerde değil, toplumun bütününde iz bırakıyor. Toplumun bütününde bıraktığı bu izler sonradan başka hikayeler için kışkırtılabiliyor. Sonradan başka çatışmalar için harekete geçirilebiliyor. Yani iziniz varsa, üzerinizde bir iz taşıyorsanız o iz bir damga gibi, bir ayrıcalıklı gönderme işareti gibi sizi sürekli yokluyor. Yani iz dediğimizde ne iz bıraktın, senden insanlığa ne kaldı gibi böyle pozitif sorular olduğu gibi sizi sürekli yoklayan, sizin içinizdeki acıları depreştiren, sizi böyle ortada bırakan hikayeler de oluyor. Bir tarafında travmalar, geçmişin acı bilançoları, bir tarafta insanlığa, çevremize, topluma, kültürümüze güzel şeyler katma adına yaptığımız şeyler. Her durumda iz bırakmak güzel bir şey ama her insan güzel iz mi bırakıyor? Bazı insanları kötülükleriyle hatırlıyoruz. Bıraktıkları kötü izlerle, kötü alışkanlıklarla, insanlara yol veren tuhaf tercihleriyle hatırlıyoruz. İnsanları yoldan çıkaran, yoldan saptıran onların e, tutarlılığını perişan eden, tutarlılığını yok eden hikayeleriyle tanışıyoruz. Güzel yol tutturan, güzel iş buyuran, yaptıklarıyla topluma ve insanlığa sağlıklı bir güzergah, sağlıklı bir istikamet bırakan insanları tabii ki hayırla yad ediyoruz. Onları rahmetle anıyoruz. Ya ne güzel oldu da bu insanlar hikayemize dahil oldular, bizi yanlış ve eğri yerlerden buralara getirdiler. Eğer onlar tutmasaydı, doğrultmasaydı herhalde biz çok kötü bir şey yapmış olacaktık diye de düşündüğümüz oluyor. İz tabii daha çok, e, mesela ben şahsen işin felsefi tarafıyla sanki daha çok ilgili gibiyim. Yani insan olarak ne yaptım, ne bıraktım, anlamlı olarak bütün yaşamıma damgasını vuran şeyler nelerdir? Ya yarın öleceğiz, vakti saat geldikten sonra yapacak hiçbir şey yok. Defteriniz dürüldükten, bağlandıktan sonra size sorsalar ne yaptın, ne bıraktın, e, bütün yaşamını özetleyecek, seni başkalarından ayıracak bir iz nedir diye sorsalar, insanın bunları bazen kendine sorması gerekiyor. Hakikaten ben e, yani kırk yıllık, elli yıllık, altmış yıllık, seksen yıllık ömrümde neyin peşinde oldum, neye koşturdum, neyi önemsedim, neyi, nelere koşturdum, neleri ihmal ettim falan diye böyle bir toplu bir sorgulama yapsa. Bu aslında geleneğimizde çok var olan bir şey. İnsanlar akşamleyin yatağa yatıp e, uyku sürecine girdiklerinde genellikle bu hesaplaşmayı yaparlarmış. Şimdi uykuyla uyanıklık arasında bir fark da pek kalmadı gibi görünüyor. Arada bir, arada bir ben ne iz bıraktım, hangi izin üzerindeyim, hangi izi takip ediyorum ve benden sonrakiler için bıraktığım iz insanlar için hayırlı mıdır, şerli midir? Bunlara bir bakmak lazım, bunları unutmamak lazım. Çünkü iz dediğimiz şey sonuçta bizim yapıp ettiklerimizin bir hikayesini özetliyor. Parmak izi gibi bir şey. Nasıl böyle kriminal olaylarda parmağınızın izinin eşsiz olduğunu biliyoruz. Hiç kimseyle karışmıyor ve parmak iziniz denk geldiğinde işte bu sizsiniz falan diyorlar. Hayatta bıraktığımız izler de öyle. Biraz daha emek vermek, biraz daha iz bırakmak konusunda çaba göstermek gerekiyor. Belki iz bırakmak böyle bir hedef hoş olmayabilir ama iyi insanlar zaten iz bırakırlar. Bunun için çaba göstermeleri, bunun için iz bırakmayı hedef haline getirmelerine gerek yok. Doğru ve müstakim olan insanların iz bırakmaması mümkün değil. Birkaç maddesi var, bunları biraz konuşalım.
İzler en çok hafızada yer ediniyor. Hafızada garip izler var. Hatırlamalar, bellekteki dolaşmalar, geçmiş zaman tanıklıkları, bunları unutmanız mümkün değil. Öyle izler vardır ki o izler döner durur, döner durur. Siz bunlardan kurtulmak istersiniz. Ben bunları artık hatırlamak istemiyorum dersiniz ama onlar e, sürekli olarak zihninizde dolaşıp dururlar. Hatta her iz hem maddi hem de manevi anlamda kesinlikle bir kanıttır. Yani eskilerin deyimiyle delildir. Bir yerde iz varsa oradan bir yere varılabilir. Oradan bir yere ulaşılabilir. O iz bizi bir yerlere, yani sahibine götürebilir. Onun için bıraktığımız izin nelere mal olacağını, neleri var edeceğini de hesaba katmak her zaman güzel olacaktır. Üçüncüsü, her iz sonuçta bir kimlik beyanıdır. Siz bıraktığınız izlerle tanımlanırsınız. Bıraktığınız ize bakarak bunun hangi canlının izi olduğu, bu izin hangi insanın, hangi duygunun, hangi medeniyetin, hangi kültürün, hangi inancın ürünü olduğunu gösterir. İzleri takip ederek orada daha önce neler olduğunu, daha önce nelerin yaşandığını, nelerin harekete geçtiğini rahatlıkla görürüz. Ondandır ki izler etkilerine göre de kendi aralarında sınıflandırılırlar. İz bırakmışsınız ama pasif bir iz, kimseye bir faydası yok. Sizin izinizden gidecek kimse yok. İzinizi sürdürecek kimse olmadığı gibi izinizi değerli kılan bir hava da yok. Evet, bir iz kaçınılmaz bir şekilde sürdürmüşsünüz. Firavunların da izi var, Nemrutların da izi var ama İbrahim'in de izi var, Musa'nın da izi var. Bu iz meselesi son derece önemli bir kavram olarak görünüyor. Aslında iz varoluşsal bir şey. Kendinize anlam veriyorsanız, kendinizi değerli hissediyorsanız bir iz bırakmamanız mümkün değil. Kendinize olan öz saygınız, kendinizle ilgili ilişkileriniz, kendinizi yaşam içerisinde nerede tuttuğunuza dair o derin sorular, anlam örgüsü kaçınılmaz bir şekilde sizi bir izle tanıştıracak. Sizin bir iziniz olması gerektiğini mutlaka kulağınıza fısıldayacaktır. Ve böyle olduğu zaman da bunun yansımaları sadece sizin izinizi taşıyanlara değil, yansımalarını da daha geniş bir insanlık dairesinde etki alanını genişleterek sürdürecek. Biz ne izler takip ediyoruz? Yani ben bir sosyal bilimciyim. Ee, herhangi bir olayı çözümlerken, yorumlarken hangi izleri takip ediyorum diye bakıyorum. Dünyamda hangi referans alanları var? Hangi referans kalıpları bana ne tür izler üretiyor? Bunların hepsini gözden geçiriyorum. İzler arasında dolaşıp duruyorum. Bunun farkına varıyorum. O izler arasında bir yer tutmak, o izlerden birisine sahip olmak herhalde çok değerli bir nokta olmalı. O zaman bir mottoyla bugünkü e, aramızdaki kelimeleri tamamlamış olalım ve iz kavramı etrafında zihnimizde kalacak bir cümle kuralım. Şöyle yapalım. İz geçtiğin yerin değil, bıraktığın etkinin adıdır.